Yanar. Poz ver. Tripodumuz olmasın.
Bir daha şurada çekilelim mi? Işık çok güzel oldu.
Yeah. I'm a little bit smaller, you know what I mean?
Video? Video picture. Video picture. Video?
How you want?
Jump.
No. <laughs> I don't like jumping.
It's very tiny.
Yeah, that's okay.
Right?
I don't think so. I don't know if it's one. Ah, you mean this GoPro? Yeah.
Yeah, yeah, that's.
When it's working. It's not always working. Sometimes you won't get my face. <laughs>
Bu taraf.
Yeah?
<clears throat> Nereye ayarladım bakayım?
O çeksindir.
Biraz ama aşağı mı? Yok, gerçi gözüküyor aşağısı.
O çeksin.
Şu an video mu çekiyor?
Ver.
Konuştum.
Bir koyacağım ya bana. Zaten şunlar ağızları durmadı.
Ha, doğru.
Bir atasım var anlamıyor musun?
Bu gerginliğin bir yerden çıkması lazım.
Niye?
<laughs> Hani şuradan şunları at. Ne yapıyorsun? Video çekiyor, kanıt bırakıyorsun.
Neyi kanıtı?
Atacağım sana.
Video bende ya. Zaten onun bir tanesi Türk.
Yani.
Kanıta ihtiyaç yok yani. Şimdi Meleğim.
Hı. Şu dillerim de. O bu şu şu
Şu çekim yapıyor.
Now they're all in the sky, so anyway, you can see from everywhere.
Yeah.
Bir şey unuttum.
Ortada bakalım.
Hadi yavrum, hadi zorla çıkar.
Nerede çok keyifli ben. Neden acaba başka şey
Konuşuruz. Şimdi Turizm Bakanlığı'ndan konuşacağım.
What?
Hı hı. Herhalde kendi balonu canlı istemiyor.
Ne? Mısır'da ne satın Bu şeylerin orada, piramitlerin orada bulunanlar eski şeyler diye bir ara haber olmuştu.
Three more.
Bunların eskiyenlerini buraya getiriyorlar diye.
Evet. Ha, piramitlerde de mi var?
Ne satıyorsun? Var mı? Var. Evet. İyi yani.
Bunları sanki öyle değil mi?
Yok, yok, yok.
Eşek sesi mi? Eşek sesi mi? Meleğim, hazır mısın?
Hazırım, önce beni çek.
I don't see Baksana. Bak şöyle şuralara bir yerlere gidiyorlar. Şu binanın önüne geliyorlar sanırım. Yemek güzel.
Evet.
Yemekte problem yok.
İnmek keyifli.
Evet. Yalnız bak bir şey söyleyeceğim. Hem biz turist sezonu açılmadan hem de hava çok güzel bir tarihte.
Baharda gezmek güzel oluyor genelde Meleğim.
Yani bahar yani daha yeni.
Sonbahar ve ilkbaharda gezmek çok güzel oluyor.
Evet. Çünkü buranın baksana normal şöyle daha bir bir güneş var. Hani soğuktu. Güneş yoktu. Ay yine de biraz var. Bak seni ben sıkıştırırım. Ya şurada bir şeyler var. Salıncak. Her yere öyle kurmuşlar ama her yere kurmamışlar. Kafe gibi bir yer var.
Gençlikmiş.
Güvercinlik Vadisi de muhtemelen böyle bir yer. <laughs> Orası nasıl ya?
Meleğim, Güvercinlik Vadisi bence şurası. Şurayı görüyor musun?
Ha.
Bence orası.
Ne var orada?
Vadi işte. Görüyor musun vadi?
Keşke dürbünümüz olsa.
Ha, şey getirseydim o dürbün gibi zaten. Çantayı getirseydim onda gelen dürbün gibi yine.
Ha.
Gel.
Bir de etrafta başka turist arabaları bir de şurada mı var?
Mesela Sema Nisan'da gelmiş, balonlar havalanmamış. Kar var diye hava soğuk diye.
Olabilir.
Yani Nisan'ın bahar ama
Ya en azından kar görmüş.
geçen sene.
He.
Geçen sene zaten kar vardı. Niye yaptım anlamadım salak. Aa bak. Nerede? Fransız çok şeyi fazla olduğunu görüyorum.
Dünkü şeye benziyor bir dakika.
Hangi turistler?
Fransa, Fransa bence çok kampanyaları falan var acaba? Popüler değil mi? Uçhisar Kalesi. Burası.
Satın almaya kalkarsanız.
E, odası o kadarsa satın almasını da veriyor. Acaba fotoğrafı nereden geliyor sana?
Önce boşluğa girmişler. Buradan gelinecek bir yer yok çünkü.
Hı. Taşlar.
Burası Lord'un karşılama salonuymuş. Gelen misafirler burada karşılıyormuşlar.
Oraya mı?
İşte buradan geliyormuşlar. Lord görüşmek istemiyorsa şey diyormuş. Şu an Lord çok meşgul. Başka zaman geldi bir sallıyormuş. Evet Meleğim, ne düşünüyorsun kale hakkında? Çıkmaya değdi mi sence?
Yani yine de iyi oldu ya. Yukarılardan bir manzaralar <laughs> görmüş olduk.
Çıkmasak da olurdu ama diyorsun.
Çıkmasak da olabilirdi ama çıktıktan sonra pişmanım demek de iyi değil.
Tamam.
İyi ki çıktık.
Te- teşekkürler.
Valla kesin o fotoğrafa baktığın zaman senin gözün görmediği için öyle görüyor. Oğlum ne karanlık lan.
Canım bunlar nerede? Ay aldım da. Burada bir sandalye var. Burada bir iskelet var.
Her deliğe girerim.
Serin olur içerisi. Evet.
Görevli odasına benziyor.
Tam çek bir daha çek.
Tekrar
Burası bu kadar getirmiyor mu?
<laughs> Bu kadarmış evet.
Bol bol çektim.
Hadi girelim.
Al ver fotoğrafını kameranı. Ver koy yere.
İşin kötü tarafı soğuğa hazırlanmakta da haklıydın.
Yoksa sabah donardık.
He.
Ama şapka takılacak bir gün hoca hazırlanmak gerçekten hiç aklıma gelmedi.
O kadar büyük varyasyondan hazırlanmak zor.
Şurada bir şey var.
Neymiş burası?
Elmalı kiliseymiş.
Bakalım gel. Bir dalından bir elma yiyelim.
Buranın da elması yenmez. Helal olmaz. Oo.
Burada eğilmek gerekiyor.
Taş mı düşebilir?
Ayı da çıkabilirse tamam.
Burası aynı kilisenin. Ha, asıl girişi burası. Şuraya. Buraymış galiba. Oo, yapıları yakından görebildiğin yer burası.
Evet benim haklısın.
Burası neymiş? Aynı şekilde bir yer. Onun başı da kilise var gerçekten.
Ya şu Seda var ya cins. Yemin ediyorum cins.
Veda.